Aramıza girme.
Ya ben İsmail abi öldün zaten ya.
Ya bırak beni.
Ben bitti demeden bitmez oğlum.
Ya bırak bırak da beni ya. Adam gitti ya. Lan İsmail abi. Gitti abi. Bediran abinin yanına ya.
Beden abi öldü.
<laughs> Öldü oğlum o.
Bediran bir dakika. İsmail abi bıraksana bana. Çık çık aradan çık. Bro kafa attın. Sarsılmadan ötürü ben de bayıldım.
Ha ha.
<laughs>
Oğlum ben niye hareket edemiyorum?
İşte bu lan.
Hareket edemiyorum.
Bırak bırak beni bırak.
İşte bu.
Ya oğlum Ahtapot kazandı oyunu ya.
Forty. Forty.
Ahtapot kazandı. Ne Fortis'i ya. Ya şu oyna İsmail abiye fokus oyna ya.
İsmail abi fırlatıp atacağız. Bediran abi haberin olsun. Aa, bırakın bana bırakın bana. Ben de İsmail abi. Oo, İsmail abi ne yaptın lan sana?
<laughs> Lan mal!
O da gitti. <laughs> Bu işler böyle oğlum.
Mal!
Kimseye güvenmeyeceğim.
Gerizekalı ya.
Hadi Burak. Hadi oğlum. Gitti gitti gitti.
Ben öldüm sanırım. Ben öldüm.
Gitti. <laughs> Adam sürünüyor.
Çimene çimene çimene.
Çimene gel. Çimene gidiyoruz.
Ben bir siktir gideyim. <laughs> O kadar da abartmayın.
At kendini onun aşağı. Heh.
Burak sen de gidersin bak.
Abi beni bırak ya.
Sen de gidersin.
Lan İsmail abi.
<laughs> Gel. Gelin lan buraya.
İsmail abi seni bir yirmi saniyelik bayılttım herhalde, haberin olsun.
Bravo.
İsmail abi.
Ulan park atıp bir koyuyorum İsmail abiye var ya.
Ya orada İsmail abi vur.
Abi beni değil.
Evet abi bırak beni.
Lan kalk ayağa.
Dur sen o değildin dur ha.
Git ya.
Lan, lan düşenin üstüne basmayın.
Lan beni atma.
Bırak.
At kendini İsmail abi aşağıda. Bu İsmail abiye bak nasıl bir şey. Beden abi önüne gelin.
Gel lan buraya pezevenk.
Beden abi atan aşağıda.
Oğlum Burak beni bıraksana.
Gitti.
Tamam.
Gitti.
Amına sikeyim.
Şimdi buraya git.
Beden abi bir koydum yumruğu gitti araya amına koyayım. Belli oldu ya.
Beden abi bıraksana beni.
Beden abi öldü hep hep hep.
Atma atma.
Aşağıda savaşacağız lan, erkeklik değil mi?
Atın oğlum hadi.
Tamam gel lan gel.
Üçünüz düşün lan. Burak gidiyor.
Ya Berat ölmeyecek, biz öleceğiz ya.
Burak gidiyor.
Beden abi bir apar.
<laughs>
Şey verdi herhalde. Anan.
Sikçiliğini dayadı sana amına.
Aha Bedran abi kazanacak. Aha Bedran abi kazandı. Berat çıkamazsın oradan.
Çık Bedirhan yukarı çık.
Yürü lan. Yat.
Vur ona. Kere vur.
Yürü lan.
Kere. Kere vur Bedirhan. Bedirhan vursana oğlum, tutunma.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Oğlum ibnelik yapmayın. Üçünüz birden dalmayın lan.
İsmail abi, İsmail abi.
Vallahi üçünüz düşürdüm ha. Hep beraber düşeriz. Durun dur dur.
Bırakın İsmail abi, ben
Şapkanı aldım gel.
şapkamı aldım ya. Benim için bitti sen. Buraya gel buraya.
Oo!
İsmail abi bir yumruk koydum. <laughs>
Abi yapma.
<laughs>
Şut!
Gel lan buraya.
Ha?
İsmail abi bırak beni, ne yapıyorsun ya İsmail abi, niye satıyorsun adama maçı?
<laughs>
Yürü git ya.
Burak bir sağa park.
Hadi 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 hadi. Hadi Berat.
<laughs> Altına düş. Berat vurma, Berat vurma. İsmail abi, İsmail abi.
İsmail abi.
O bırak da. Sen sakin olsana.
Aa çıktı lan.
Git git Burak ya.
Ben gittim. Ben gittim sanırım. Aa geri geldim beyler sana. Burak gitti sanırım.
İsmail abi ben de.
Salak kendine düştü. <laughs>
İsmail abiyi de attım.
Kendi düştü lan.
Burak bu bayıltamadım. Burak kendinle beraber attı beni aşağı.
Bravo Burak, beni taktikle.
İsmail abi Prime'ını aç. Ben de bir Prime'ımı açayım. Gel bakayım abi İsmail abi. Şu an ben herkesi teker teker atıyorum, haberiniz olsun. Prime açtım tekrardan. Oo İsmail abi ne yapıyorsun? Sen şimdi oradaki demir sistemini mi kopartacaksın? Seni bir fırlatayım aşağı.
Bedran abiye bak.
Oğlum şeyine, mekaniğine alışamadım ki.
Bedirhan abi nerede? Burak ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Aşağı düşüyor hala dövüyor.
Orada normalde seni atacaktım ama kendim atmayacaktım.
İzle şimdi bir abi bak. Mesela ben şu an İsmail abi bayılttım ya.
Ee, hani fırlat bakayım.
Tuttuğum gibi fırlattım. Ya İsmail abi, Bedirhan abi ne yapıyorsun ya? Bıraksana beni. İsmail abi sana bir aparkat koyma planlarım var.
Dur oğlum ben sana değil İsmail abiye vurmaya çalışıyorum. Dur.
Tamam bırak.
Öyle yok öyle.
Bırak o zaman lan, bırak. Bırak.
Fokus yok amına koyayım.
Abi fokus yok ya. Herkes birbirine. Gel bakayım abi.
Aha İsmail abiye bak. İsmail abi öldü. <laughs>
Ne vermesi lan, abartma.
Burak sana ne oldu?
Öldü.
Ya İsmail abi bir git ya. Ya İsmail abi ne yapıyorsun? Kendinle beraber mi atacaksın beni denize?
Ya bu İsmail abi, İsmail abi tahtaya tahtaya. İsmail abi bu salak salak.
<laughs> Fazla gittim.
Ay bir şey soracağım. Bu ne altımdaki tahta kırıldı da gidiyorum ya. Yolda yürüyorum altımdaki tahta kırıldı da düştüm altına ya. Böyle bir şey mi var?
O tahtalar hemen kırılıyor üstünde yürüdüğünden. Ben de zıpladım senin kafanda.
Oo, ben burada Bedirhan'la tek tek.
Gel bakayım. Gel bakayım İsmail abi gel.
Dur dedik anasını satayım. Dur dedik oğlum, bir dur, durmayı öğrenin lan.
Savaş gel. Burak dur ya.
Dur Burak.
Git.
Dur hallederim. Ya o ya ben.
Burak.
<laughs>
İsmail abi bırak beni, bırak beni. Manyak mısın ya? Bırak beni ya.
Tamam bırak, sen de beni bırak.
Gel daha şuraya.
İsmail abi sadece arkadan saldırıyorum bari.
<laughs> Şapkasını düşürdüm. Tamam lan çıktım hadi.
İsmail abi bok çıktın amına.
Oha.
Vurdum sana bayıldın amına.
Göt. Bu da göt.
Ya bu İsmail abi yapma Burak yapma.
Göt oldu.
İsmail abi vur ona. Ya sen nasıl çıkıyorsun oralardan ya? Maymun musun oğlum sen?
Kafam.
Bak benim tersim pistir oğlum.
Seni şöyle kö...
İsmail abi sen maçı kazanma ihtimalin yüzde sıfır. Bir bile değil, sıfır.
Seni buraya gel, seni şu buzlu yere götüreceğim.
Ya.
Hadi bek.
Aha. İsmail abi vur onu, İsmail abi bırakma, sakın bırakma. Bak mouse'un iki mouse'u da bas. Yukarı çıkmaya çalışma İsmail abi. Salak mısın sen? Tamam bitti maç. İsmail abi tut onu.
Dahil oğlum, battım ben.
İsmail abi çok salaksın. Dediğimi yaptın.
Oğlum vuramadım. Ben vurdum ona.
Ah tut onu. Sakın bırakma, sakın bırak.
Oğlum ben vuruyorum ona.
Bu
Aşağıda
Ya ora o.
sefer gittim ya.
aşağıdayken de vurdum, yukarıdayken de vurdum.
Kafa öyle atılmaz. Pezevenk.
Ya bırak bırak senin amına.
<laughs> Burak bekle Burak.
Ben ne yaptım ya?
Oğlum adamla sövüş.
Attın yalan adam.
Yok teke tek atacağız senin haberin olsun.
Bir ben fırlatamayırım milleti.
Bedir abi sana...
Millet beni top gibi sektiriyor. Ama.
Ben bitti demeden bitme.
Ananı
Öyle abiniz. Ama.
Bedir abi ben ayıldım, seni tuttum.
Uf, tam çıkıyordum. Tren çarptı.
İsmail abi ölmedin he.
Ölmedim. Ölmedim doğru ya lan. Ben bu sefer ölüyordum. Aha. Ne oldu lan bayıldım. Lan çabuk bu sefer öldüm. Orada bayılmasaydım iyiydi.
İsmail abi yukarı kaç sen. Yukarı kaç.
Ben de yukarı kaçacağım ya.
Ya bir siktir git.
Berat yukarı kaç. Gel gel.
İsmail abi, İsmail abi Allah senin belanı versin tamam mı?
Siktir lan ben vurmadım.
İsmail abi gel.
Beyden hala dolanıyor. Dolan dolan.
<laughs> O bizi mi arıyor? Ne yapıyor gene?
Ne yapıyoruz?
Alacağım teke tekte.
Gel.
La bırak beni, bırak ben bunu alırım. Attım adam aşağı. Attım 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 attım. Ya yandan çıktı gök.
Çık git lan git hadi git lan.
<laughs> Beyden Şatlar'a yardıma git.
At, attım adam aşağı.
Beyden Şatlar'a yardıma git.
Bedirhan abi attım adam aşağı, geliyorum.
Aha aha.
Birini de ben attım. Aa! Aa!
<laughs> İşte bu.
Bırak bırak.
<laughs>
Beyler siz arkada durun, siz arkada durun. Hepsi ben.
Biri beni ayaküstü yere attı.
Sanırım ben biliyor musun?
Ya sen de gel lan buraya.
Bırak bıraksana onu bana be. Bıraksana bana. Adamı bırak ya.
Bırakma ki beni.
Ver bırak. Tutma beni artık ya. Ya şunu bıraksanıza bana. Şunu ver bana. Şunu bırak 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 bırak. Buraya gel. O zaman seninle beraber at. Oğlum adam seni amına.
İsmail abi çık, İsmail abi çık, İsmail abi çık.
Abi bıraksana bizi bura.
İsmail abi çık.
Çık diyorsun salak bana vuruyor. Burak sen dövemeyeceksin galiba. Çık şuradan.
Bırak.
Ee, ne yapacaksın abi, sen mi oynayacaksın?
Abi bu saçlarını nerede uzattın? Bu saçlarını nerede uzattın?
Aa bunların yanında.
Bırak bana selam gönder shift'e basarak. Siz bana bırakın amına.
La dursanıza. İsmail abi dursana.
Bana bırak. La çıkar buradan. Bedirhan abi. Bedirhan abi.
Oğlum ne niye vuruyorsunuz?
Bana emir verme sikerim size.
Ne fena yumruk attın lan amına koyayım.
<laughs>
İkisini de attım aşağı amına koyayım. Nereden gördün oğlum? Göremezsin ki amına.
Q'ya basarak görebiliyorsun amına koyayım. Q'ya bas.
Şöyle ibneye bak, öğrenmiş o kadar da.
Tam ip ne ya vallahi. Ağzına sıçtım çocuk.
Kamera nedir oğlum ya?
İyicene uzaklaştı lan bu.
İsmail abinin kopyası var orada.
Öldürdüm öldürdüm.
Hangi piç lan o?
Öldürdüm onu, öldürdüm.
Abi bırak beni.
Lan bilerek mi yaptık onu? Lan bir dur ağzına sıçtım siyahlısı.
Hayır. Ben öldüm sanırım. Kaçtım kaçtım. Vurdum birini yumruğu kaçtım. Oğlum
Beni abi. Birini aldım gittim. Birini aldım gittim.
<laughs> Aferin sana.
Yukarı çık, sakince yukarı çık. La bırak bırak beni ha.
Öldün.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel Allah aşkına nereye gidiyorsun?
Ya abi alamazsın onu, sadece yumruk atacaksın, başka bir şey yapamayacaksın ya.
Yumruklarımla öldüreceğim.
Gitmedi ama da. Ya keşke diğerlerini al.
Uy.
Gelmedi solucan şimdi geldi ama sus.
İsmail abi sen oraya git, İsmail abi sen oraya git. Direkt geri koşun, direkt geri koşun.
Beyler burası
Geri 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 geri.
onları getir.
Geri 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 geri.
Aa!
Oğlum kameranın ayarından ben düşüyorum. Kameranın ayarından düşüyorum.
Bir ve üçe ne kaldın oğlum ya?
<laughs> Burak gel Burak.
Merhaba. Ben
Abi!
Ben öldüm mü lan?
ben neredeyim?
Bedirhan da aynısını yaptı.
Şu an ikimiz de sanırım şuraya takılıyoruz hepimiz.
Ben öldüm galiba öldüm.
Ben çünkü daha
Ölmedim mi lan? Öldüm mü?
Gitme abi.
Zıplama. Abi zıplama.
Görmüyorum ki ben kendimi.
Abi tamam bir şey yapma, ben tutuyorum.
<laughs> Oğlum ne
Abi bırak beni de, bırak beni.
İlk elimizi verdik ya.
Abi benim ikizim kazandı piç.
Abi aferin abi aferin abi bana vurma abi.
amına koyayım.
Sana vurmuyorum da bilmeyerek kamera ayarı
Bura çok iki v bir.
Öldüm galiba.
gidiyor. Oo düştü.
Abi abi sana vurdum adam uçtu la.
Vallahi <laughs> ona da vur. O A F K zaten ipne.
Abi dur öldüreyim onu dur abi dur abi sen git sen çık buradan abi. Abi bizim abi.
Durun boks çalışması yapıyorum.
İsmail abi A F K adam öldürmeye çalışıyor.
Öbürü de öbürünü alsana.
Oğlum öbürünü alsana.
Abi o karşıda karşıda abi karşıda.
Çık çık bana bırak.
Abi yok atlayamazsın, zıplayamazsın oraya.
Ya hak.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> İntihar ediyorum lan.
Niye öyle bir şey yap?
A F K değilmiş ama.
Atla.
Hayır.
Hadi Burak çıkarsın oğlum. Of adam son anda fena
Oo ya.
Beyler.
vurdu.
Bize.
Bak burada var ya iyi V S dönecek he.
Biri çıktı sanki bizden. Azrail'ist niye orada?
Bediran abi, Bediran abi arada duruyor, arada saklanıyor ya.
Oğlum bırak beni dur. Pusuya yattım ben.
E gelin şu fight'a da, fight'a gelin. Ne pususu, adam oraya gelecek mi sence?
Sıçtım mı?
Hayır. İsmail abi gitti.
Götü. Gitmedim ben.
İsmail abi gitti. Bırak. İsmail abi gitti.
Oğlum az solistler geç çıkar. Gel lan. Yavşak köpek.
İsmail abi orada durma.
Berat Berat Berat. Ha adamların yerinde biri var. Vur onu.
Bediran abi ne yaptın?
La oğlum ben bana ne oluyor lan, uçuyoruz.
Oğlum bu ne lan?
Uçuyoruz, bu ne lan?
Berat bırak beni.
Bu havada dö dövüşüyor.
Sımsıkı tutunmalıyız. Bak seni çektim buraya. Be bekler ben teke tek atıyorum şimdi izleyin. Götüm.
Ben adamla gittim tamam. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ölmedim ölmedim.
<laughs> Öldün.
Ölmedim.
Ölmedim ben hala.
Azelist ölecek. Azelist de yukarı çıkmaya çalış. Bırak kendini, bırak kendini. Belki yukarı atar seni. Başka şansın yok, başka şansın yok.
Olmuyor oğlum, olmuyor burada. O bu ilk o ilk yerdeydi oğlum, o burada olmuyor.
Zıplamaya çalış, zıplamaya çalış.
Bak kafama geçirecek sen.
Sana abi, Bediran abi niye bizim adamla kapışıyorsun?
Bizim adam değil o.
İçi mavi onun amına koyayım.
Ahtapot beni aldı ya. Ha çıkart.
Denize.
Dışarı çıkarttı ahtapot.
İki kişiyi yere aldım. İki kişiyi denize aldım.
Çok güzel oldu lan. Lan geri alıyor.
İki kişiyi.
Burak yukarı gel. Yukarı mecbur yukarı gelecek gel.
Gerizekalı ya.
Ben yukarı çıkmışım oğlum zaten.
Aa iki, ikidir ahtapot beni kurtardı lan.
Dinozorla kendimi feda edeceğim. Abi dinozorla kendimi feda edeceğim.
Al onu, al onu, al onu kurt.
Bediran abi dinozorla kendimi feda ediyorum. Dinozorla kendimi feda ettim. Alırsınız onu siz. Abi şunu alın ya Berat. İsmail abi öldü.
Ben nerede? Ne ara aldı lan o beni bayıl. Aa bayıldığım için aldı.
Be aha o adam mal mı oğlum? Mal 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 mal.
Gidiyor, gitti.
Canavar
Berat gerçek.
<laughs>
adam da aldı beni aldı.
Ne bileyim oğlum, İsmail abiyle Bediran abi kazanabilir mi ki bu oyunu? Çok zor.
İsmail abi adam bayıltmaya çalıştı bırak.
Bediran abi ne var? Bediran abi hiç fight'a girmiyor. Kaç ayağına koyayım?
İsmail abi ilk defa bu kadar uzun durdu herhalde.
Ya kameranın he gel öne. Oğlum gelsene öne.
Oğlum bence abiyle birbirimize vurma olması, olmaması lazım.
İsmail abi vursana ama.
İsmail abi salak.
Amına koyayım gözünün önünde bayağı ölüyor onu.
Baba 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 İsmail abi baba baba.
La oğlum bilerek mi yapıyorsunuz?
Görmüyor musun adam?
Siz de bana vuruyorsunuz. Dur.
Allah
Bak beni tutuyor.
Sağ.
kahretsin ya.
Beni niye tutuyorsun? Bu gerizekalı. Bak bak uyanağa bak, yukarı çıktı. Bedirhan uçtu. O da gitti, o da gitti, o da gitti.
Abi oradan düşüyor bak düş.
Berat şunu alın ya.
İsmail abi nasıl?
Abi ne yaparsın?
İsmail abi.
Ne onu kaldırmaya çalışıyor.
İsmail abi Berat'a Allah aşkına vurma.
Yapsın kesin.
Berat bensiz yapamıyor oğlum.
La İsmail abi.
Hah.
Ya oradan ya.
Oğlum İsmail abiyle oynamak böyle bir şey. Aha. Biz kazandık lan.
Aa, bu adam koyayım, bu adam retmiş bizdenmiş.
Nasıl lan?
Bizden de niye bitmedi oyun?
Lan bitti adam öldü bitti. Adam bizdenmiş.
Beş kişi miyiz biz?
Evet lan. Oğlum bir de adamlar tek kişi, tek kişi adam. Dalma amına koyayım.
Hemen ben hallediyorum.
Ha. Atla yaşa ne yapayım oğlum. Oğlum.
Kazandık S. Comeback. Comeback. Ya ben kendi aramızda oynayak ya. Sonra oynarız bırak mısın?
Biz de amına koyayım cebelleşiriz onu.